Kral ya. Elden Ring fanı olduğu için, From Software fanı olduğu için sırf DLC'ye yılın oyunu ödülünü verecek.
Good evening. Welcome. Like so many of you, the games make them and the fans deserve a moment like this.
Diyor ki her Japon gördüğümde Kojima mı lan bu deyip ırkçı şakalar yapasım geliyor.
You watch this show because games are part of your identity.
Ama bunun doğru olmadığını biliyorum.
Tonight is a tribute to just how far games have come, and despite the challenges our industry faces, where they are going in the future.
Kimliğiniz ciddi meseledir. Sakın kaybetmeyin.
And let me just tell you, you have tuned in and joined us on a very special night.
Kaybederseniz nüfus müdürlüğüne gidin.
This year, 4 of our Game of the Year nominees were developed in Japan.
Herkese hayırlı cumalar bu arada. Bunlar Geoff Keighley diyor. Kanadalı mıymış bu?
Now, tonight for our anniversary show, we are joined by many the great Ken Kutaragi.
Belli, Kanada'dan adam çıkmaz. PlayStation'ın babası geliyor. Anası nerede? Buradan Louis C.K.'ye selamlar.
Also tonight, she stars in both Fallout and Arcane.
Lan adam ayağa kalktı geliyordu durdu ya. Ya adamı ayağa kaldırdınız geldi. Geri mi oturacak?
Finally, studio at the first TGA of the year.
Elebacı bu arada selamlar. Insta'dan dönemedim kusura bakma.
And tonight, despite our
Gömlek inanılmaz iyi. Gömlek bile değil galiba. Polo.
being outstanding
Müthişmiş. Hayda. Bu adam ölmemiş miydi bu ya? Bu kim?
guys up there,
Bülent Arınç mı? Bu adam öldü dediler bize. Adam dedim pardon.
Statler and Waldorf,
Geç geç. Aa, Troy Baker mı seslendiriyordu Indiana Jones'u? Ben de diyorum Harrison Ford'u nasıl ikna ettiler? Reis her sesten sese giriyor ya. Büyük adam.
Thank you, Jeff. Thank you, everyone, for being here. Now, as you know, the Game Awards for the last decade has celebrated Laura Bailey.
Büyük adam. Hiç yaşlanmamış. Çok büyük adam. Yeah. Ashley Johnson. Oo, Harrison Ford. Geldi kral. Geldi kral. <laughs> Geldi. <laughs> Daha büyüğü gelemez herhalde bir ödül şovuna ya.
Thank you. Thank you.
Belki Haluk Bilginer. Bu herif Great Circle'ı ayıla bayıla oynamamıştır, oynayamazdı da beğenmiştir yani görünce.
Here are the nominees.
Yapıştır. Aha. Tabi tabi.
Still going strong. Start asking questions.
<laughs> Tabi tabi.
Going to need her.
Tabii ki.
It's their
<laughs> Ya ne alakası var? Bunlar kim ya?
I'm gonna
Oo kral. Roberts Baba alacak, Roberts Baba. Roberts Baba'nın alması lazım. O kadar iyi oynadı ki.
And the winner is Melinda Jurgens.
Luke Roberts. Yapma. Aa, Donkey. Sırf Donkey gözükecek diye bu kadına ödül verdiniz. Yazıklar olsun. Luke Roberts'ın hakkı yendi. Bir tahmin daha ıskaladık. Protesto. Protesto.
two-time winner.
Torpilli. İlk Hellblade'de de almış torpil.
Get a glimpse. Yes, it is world premiere time.
Polonyalı diye vermediler var ya Luke Roberts'a.
For our 10th anniversary, I traveled of gaming.
Luke Roberts Polonyalı değil ki. Çok moralim bozuldu.
Tonight's first game announcement is an absolute honor to
Kusursuz oynadı herif. James'i kusursuz oynadı. Nvidia RTX GPU. Re-rendered Unreal Engine 5. Ha şey, Witcher 4. Witcher 4'ü Unreal Engine 5'te mi yapıyorsunuz? Niye? Witcher 4 ya. Bu da kim olmakta? Something in the way. Ashley Johnson. Hey. Babası mı? İnşallah babasıdır. Aha. Ciri mi o? Witcher 3'ü biraz oynamam <laughs> lazım. Ablacım yemlik yapıyorsun, yapma. Kurban meselesini çok yanlış anlıyorsunuz ya. Yürü. Ciri bacıyı oynayacaksak olur. Ne yapıyorsun, suda mı boğacaksın? Su yumruğu.
Elektrik ve su. İyi, güzel sinematik yapmışsınız da nasıl bir oyun olacak asıl mesele o. Aa, kellesini getirdi. Eyvah, köy lanetlendi. Ne oldu? Canavarlardan değil, insanlardan. Az önce...
There are no gods here. There are only monsters.
Aynen öyle.
You ready to have more fun? Because tonight, trust me, the surprises just keep coming all night long.
Hı. Gelsin.
Right now, I am proud to present a brand new standalone game. Please watch.
Yeni mi? Standalone derken? Elden Ring lan bu. Limgrave değil mi burası? Değildir herhalde. Yok, değil ya. Benziyor ama değil ya. Biraz fazla benziyor ama değildir diye tahmin ediyorum. Yok, alakası yok. Bandai Namco da değildir, değildir. Çok benziyor, Allah kahretsin ama değildir gibime geliyor. Hadi be. <laughs> Yes. Elden Ring'e ikinci DLC tabii ki ya.
You be in their control.
Standalone bir de. Tamam, eski mekanlar, yeni düşman. Ne yapıyorsunuz lan? Co-op mu yapıyorsunuz? Yeni silah. Yeni Ash of War. Ash of War işinin cılkı çıkmış durumda. Yeni zırhlar güzel. Multiplayer co-op falan öyle bir şey mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Be averted.
Aa. Bir dakika lan, bu kim?
D must be
Bu kim? Kim ya? Elden Ring 3 geliyor ya. Ne güzel. Oğlum, ne yaptınız siz? Double jump! <gasps> Lan her iş. Bu kim? Bu Nameless King lan bu. Nameless King lan bu. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Nameless King lan bu. Oo! Tasarıma bak. Ulan seni yendiğimde var ya, lokma da attıracağım. O gözleri bitireceğim. Oha! Gael tipi boss savaşı. Gael type beat. Ne olacak bu?
Stand
Together falan diyor. Co-op. Sadece co-op oynanmasın, çok ayıp olur ama.
for life.
Elden Ring Nightreign. Standalone bir de yani, şeyde değil. 2025 paramızı birikti. Ya, <laughs> ne demek co-op ya? Single oynanmazsa çıldırır. Co-op olduğuna göre kat kat zor olur bu arada. Nightstorm mu demiştin? Nightreign. Nightreign. Gitti paralar.
Bandai Namco Entertainment
Bu yıl vermediler büyük ihtimalle tepkilerden dolayı. Gerçi oylarda da verilmemiştir ama. Standalone yapıyorlar ki seneye yılın oyunu ödülünü versinler.
surprises, believe it, are still to come, as well as Snoop Dogg at
Yılın oyunu Silent Hill. Aa, yok ki o adaylarda. Coming to PC. Gelmemiş miydi? DSLR varsa iyi. DSLR ne ya? FSR'la DLSS. 720p'de oynamak için sabırsızlanıyorum. 2025'te. Aha.
Geldi. Şey dese artık Ray Tracing kapatabiliyoruz. Lan buraları oynamadım, gösterme buraları. Spoiler verme. Sondaki duyuru. DLC mi geliyor? Available on. Nereye geliyor? PlayStation 5'e duyuruldu. Spring 2025. Mart'ta falan gelecek demek ki de. Ya PC'de varken kim ne yapsın PS5. Stray 2 mi? Gözler göz değil bu arada. Kedinin de marjinaline denk geldik. <laughs> Şey değil mi? 5v5 multiplayer kedi savaşı. Bu kadar çirkin kedi yapmayı nasıl başardınız? Baya güzel gözüküyor. Baya güzel gözüküyor. 50 boss, 400 monster. A massive endgame and much more to come. Path of Exile 2. Tabii ki. Early Access available now. Okay. Path of Exile'deki çok güzel gözüküyor. Hikayeyi anlamak için biri oynamak gerekiyor mu acaba? Ablacım sen gitmemiş miydin ya? Abu Bakar mı? Gitmedin mi lan sen daha?
Gonna cry about my dead dad.
Vincent değilmiş. Best Action Game. Hadi bakayım. Black Myth Wukong. Kabul. Bu alırsa o alsın. Puh! Yazıklar olsun. Öl. Öl. Bu multiplayer alsın. Multi'yi alsın. Yorum yok. Bu da çok tuttu ama kesinlikle ve kesinlikle Black Myth Wukong'un hakkı action.
And the Game Award goes to Black Myth Wukong.
<laughs> Peki çok ırkçı bir şekilde... <laughs> Hayır. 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 Hayır.
谢谢大家。
Ah oh, iyi yapmadı. Game Science.
非常 这样一个关于勇气东方神话，在这样的一个舞台上，Wisdom and courage in Eastern mythology 和登场二郎神，而不是代表团队站在这里。
My name is Game Science. Remember me. I'm from China. Svet fena değilmiş. Biraz iki beden büyük gibi ama hoş. Kardeş milletler düşman hükümetler diye bir açıklama gelebilir mi? Çin'de Edip adı vardı.
This award, 纪念
Bir kettle mı kaynatıyor? Vız diye ses geliyor yayından.
instead of lastly, I wanna.
Üstlerinde ajan cihazı falan mı var? Yılın oyununu alamayacak. Bunu garantiledi.
Our medium and remind us all why we became fans in the first place.
İyi ki gece 3'te izlemedim. Uykum geldi. Bu nedir ya?
Beyond they
Parası çağır geç işte. Hadi uzatma ya. Epic Games Publishing Presents. Fortnite 2. 11 Eylül 2. Ico. Oo. Oo. Yılın oyunu geliyor demek. Epic'te o PC'ye geliyor direkt. İsabet olur. Last Guardian oynanmayacak düzeydeydi çünkü. Fütüristik biraz daha. Bu sefer makineler dostumuz. Yaratıklar değil. İsmini öğrendiğim gibi yıldızlı yazacağım listeye. Bu iyi olacak belli. Eski gözükecek ama iyi olacak yani. Bu belli bir şey. Peki neden oyunun final sahnesini gördük? Bu kadar uzun olmasın ismi. O adı oyun çıkmaz.
incredible creation.
İsmi olmayan oyun çıkmaz kardeşim.
Feel the emotional depth of that game and
Ha, Obsidian. Outer Worlds 2 yapıyorlar.
Part 2 that took 3 times longer to make, but will almost certainly be 2 times bigger.
Bir şey yapıyorlar. <laughs> Ya bu oynanır, bu oynanır. Xbox mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. PC var. Coming 2025 gelsin. Güzel oyun olur. Kıyafet müthiş.
All right. I mean, I'm telling you, that tastes like we have this saying where we say we fuck.
Gömlek ateş ateş, inanılmaz bir gömlek. Konsept güzel. Yoruma bak. Konsept güzel. İyi fikir. İyi akıl etmişsiniz. Görsel tarz biraz bana hitap etmiyor. Onun dışında iyi oyun olacağından şüphe yok.
Let's not talk about that level for now. And as always,
Güzel, güzel. Biraz Mario var.
no loot boxes, no microtransactions, and no bullshit. You just get the game.
<laughs> Yayıncılığını EA'in yaptığı bir oyunda bunları söylemek.
There, hello!
Annem ne kadar moralleri bozuk. Çocuk yeni ağlamış.
Yeah, yes, and I want to say one last thing. My beautiful team, I just
Gömlek linki. Eyvallah. Aa, arkası kötüymüş gömlek.
Joseph, what a guy. I spent some time with him in Sweden this summer, and boy, it really is.
Ne makara adam ya. <laughs> Geç.
For chance,
Kartlı multi. Bu da çok güzel oyuna benziyor. Bakalım. Valorant'ın iyisi gibi bir oyun. <laughs> Kafalara bak. Oo. Aa. Free to play bir de. Beleş. Left 4 Dead 3. Bir saatlik eğlence diye bakarım ben buna. Daha fazlası değildir. Killing Floor 3. Geç. Geç, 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 geç.
Doesn't.
Gel gel gel, geri gel. Çok alkışlıyorlar. 10. yılım hadi alkışlayın mı dediler acaba? Hakikaten gına geldi bu futuristik işlerden. Halo 6.
one of the most beautiful games,
En iyi görünen oyun bu mu? Oynanışı güzeldir bunun. Ulan Last of Us, bunun oynanışı çok güzeldir ya. This War of Mine 2 Black Frost. Yazalım. Çok müthiş şey. Long Dark 2 mi? Vazgeçtim. Borderlands 4.
Borderlands fans know why I'm here, right?
Bu da çok iyi gömlek.
<laughs> Everybody at Gearbox Borderlands, you're why we fight.
Gömlek oyunu kızıştı. Ayakkabılar da yakıyor. Ayakkabılar bir 5 yıllık asgari ücret olabilir.
Handcrafted by the Gearbox team.
Göster.
Borderlands 4. Who wants me to keep talking?
Konuş.
Anybody? The world premiere, first look, N4.
Gömleğin güzel. İçliğin gözükmese biraz daha... <laughs> Ya. İyi gömlek dedik iyi ki. Ceket deseydik kahrolurduk. 2K Games Presents. Sunar anlamında İspanyolca bilmeyenler için. Gearbox Software. Lütfen 20 saat sürsün. 150 saat sürmesin. Grafik tarzını değiştirdiniz galiba. Galiba çok iyi defans oyuncu. Evet, stil aynı. Ya ışıklı. Aa, bu oyunun ışıklandırması müthiş olur. Görsel stilde Ray Tracing gider. Oo, fragman müziklerin de çok başarılı Borderlands.
an unexpected announcement from a legendary role-playing game franchise.
Allah Allah. Unexpected derken? Yalancı, ne RPG'si, dövüş oyunu ya bu. Ben de ifrit oldum. Oğlum dalga mı geçin? Ne RPG'si? Bir hata olmasın.
And Monster Hunter, and this year, the game, congratulations, Rockstar.
Metroid 4, GTA 6 ezdi bile.
Game.
Aferin lan Rockstar.
Call of Duty, Super Mario Party Jam, Tekken 8, 2, Helldivers 2.
Aa, ödül vermiyorlar buna. Yazıklar olsun. Helldivers 2. Helldivers 2. Bildim, bildim. Bir tane bildim sonunda.
Nominees for Best Community Support Team tonight.
No Man's Sky. Kesinlikle No Man's Sky.
Helldivers 2, Baldur's Gate 3, Black Myth Wukong, Metaphor ReFantazio in the Game Awards, but right now, here's a new look at Splitgate 2.
Elden Ring Shadow of the Erdtree. Metaphor da olabilir. Şaka maka yok yok vermez ya. Yılın oyununu DLC'ye vermez. Bir dakika lan, fikrimi çalmışlar. CS2'de bunlar olmayacak. Ben bunları söyledim hep. Portallar olsun dedim, multi dedim. Fikrim çalınmış. Hakkımı aramam lazım. Lan fikrimi çalmışlar ya. Dava falan da açamam şimdi, saat daha erken. <laughs> Hangi salak 10 üzerinden 10 verdi buna ya? Kimseye hakaret etmek istemem de bu.
Bana Rolling Stone'a, Rock Paper Shotgun'a, Buy Now and Save ha? I'm sorry ha? Daha yeni Inquisition'ın hikayesini okudum. Veilguard'da nasıl böyle bir salaklığa imza atarlar? Satamadık, indirimde alın. Ubisoft'la EA. Yani iğreniyorum lan sizden. Bir de ben sizi savunacaktım ya. Bir de o kadar da kötü değil. Özünde iyi ama çevresi kötü diye propaganda yapacaktım. Yazıklar olsun. %35 bir de çokmuş gibi. Ya sabır. Fortnite. Tahmin etmeyeceğim. Güzel ama. Fena değil yani. Sleeping Dogs 2. Yazalım hadi, ayıp olmasın. Project Century.
Hideo Kojima!
OD'yi ne yaptı ya, onu göstersin. Yanındaki de boş adam değildir ha. Boş adammış, tercümanmış. Japon Samet'iymiş. Kardeşim Svensson Türkçe konuşuyor. Sen nasıl hala İngilizce konuşamazsın? Bu kadar milliyetçi bir insan görmedim. Bu kadar Amerikan özentisi olup Amerikanca konuşamayan bir insan. Ya ben niye bu adamı dinliyorum? Hadi. Ne? Neyse, PlayStation markasının salahiyeti için. Bu arada Earth 3'ye hiçbir şey vermeyecekler. Sırf nefret toplamak için, sırf gözleri üzerine çekmek için yaptı bunu. Akıl dolu bir hamle lan. Oo, pre-rendered mi, Allah sizi kahretsin. Bu da ne demek oluyor? Artık komple vazgeçmişler demek ki konsol işi. Yok, tanıdığım bildiğim bir şey değil bu. Sekiro değildir herhalde, Sekiro 2 falan. Onimusha. Sekiro sandık, aklımız çıktı ya.
That was definitely a good one.
Yeter, yeter sinematik izlemekten. Yıldık, yıldık.
Coming to Steam
<laughs> Open World Action RPG bir de Unreal Engine 5. Yani beni oynama, bana paranı kaptırma diye bağırıyor ya.
console and
Paranı bana kaptırma diye bağırıyor oyun. No. Bir saat bakılır, iade edilir. Geç abi, gameplay göstermeyeceksen geç. Aa, gösteriyordur. Dur, gitme bir yere. Çevre güzel. Çevre baya güzel. Olur. Olmasa da olur. Olmasa daha iyi olur. Oynanır ya. Öyle bir oynanır ki. Bu olur ya. Bu olur, bu olur. Aferin Dying Light. Yıldız atmalı mı?
other nominees and Best Action Adventure Game.
Crackpunk'a attıysak buna da atılır. Bir bakılır değil, oynanır diye bakıyorum.
Prince of Persia: The Lost Crown, Silent Hill 2, Oz, and The Legend.
Action Adventure. Silent Hill 2. De burada mı vereceksiniz?
This year, the game Astrobot.
Astrobot. Tabii ki.
Congratulations. Here are the nominees for Best RPG.
PlayStation'ın köpeği olmuşsunuz.
Dragon's Dogma, Shadow of the Erdtree, Metaphor, ReFantazio.
RPG'yi buraya mı veriyorsun? Metaphor Fantazio. Ben alim mi oldum <laughs> acaba?
Congratulations.
İki tane üst üste bilmece.
Here are the nominees for goes to Queso, NBA 2K5.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Hakkım yendi. WWE2K alsın lan. Yazıklar olsun.
Nominees for Best Sim Strategy.
Kahrolun, kahrolun. Puh. Bülent Arınç ve devam. Crytek. Post Malone 1. EA reklamı izlemeyeceğim tabii ki. Soysuzların propagandasına alet olmayacağım. Yine 5v5. Valorant 2. Çok kötü gözüküyor, bu ne? Gerçi low end PC için tam tam kıvamında aslında. Beleş mi? Play now diyor. Fortnite Ballistic. Neyse, yazalım lan. Ön yargılı olmayalım. Belki güzel bir şey çıkar. X ve yuvarlak ne taraftadır? Yayıncı oyunudur, geçilir. Oo!
Here are the nominees.
Kardeşim keşke ayık gelseydin. No Man's Sky yok, komple yok. Final Fantasy o zaman. Fortnite'a vermeye geldim.
Helldivers 2.
Oo. Ne kadar şık. Abim de şık bu arada. Snoop Dogg'un Polat ceketi biraz tuhaf kaçtı. Soldaki ekibe bak.
Thanks, the Game Awards.
Ablamız da konuşsun, bir iki bir kelam etsin, teşekkürler desin. HBO ha? <laughs> Game of Thrones oyunu yapıyoruz. Books, TV shows deyince tabii. 10 yıl önce belki ilgimizi çekerdi de. Çok geç. Oo. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Lena bacı. Nasıl oynanış nasıl olacak oynanış? Ulan ilgimi çekmez dedim, 10 yıl önce olsa dedim diziyi tekrar izleyesim geldi. Farklı gözük. Dandik bir şey gibi durmuyor. Game of Thrones King's Road. Yazalım. Merak ettim, yalan yok.
All right, hunters, get ready.
God
Monster Hunter Now.
King's Road. Öldük, şunu 10 saat yapmasanız keşke.
Now, here.
Season 4 geç. Double Dragon geç. Seçici davranalım biraz, öyle her şeyi izleyecek değiliz. İstersen Cyberpunk yarış oyunu yap. Umurumda olmaz. Bu önemli. Bu önemsiz. Allah kahretsin. PC'ye mi geliyor? Multi mi PC mi? PC galiba. Yes. Aferin. Dün bitirdiğim oyunu bugün PC'ye getirin. Neyse daha var. Ashley bacıyı özledik be. Silent Hill 2 sayılmaz mı remake?
No words right now for the release. It was just all riffing and improv.
O da bir adaptasyon diyemez miyiz? Bir oyunun adaptasyonu.
Oh, and it got. Here are the nominees.
Oh şükür atlattık şu sekansı.
Best Adaptation.
Arcane'e gidecek. Buraya hiç Arcane'e gitti bile. Ne? Ha, Fallout'a gitti. <laughs> Kazandık. Fallout'a gitti. Galibiyet. En iyi uyarlamayı Fallout alacak. Tahmin değil, spoiler.
Coming up with ways to have.
Geç. Hadi sen de yoruldun.
All right, here we go. Last month, Snoop Dogg, Missionary with Dr.
Allah Allah.
Dre, that drops tonight.
<laughs> Missionary with Dr. Dre çok da güzel bir isim değil gibi ama. İstanbul Atak bunu yıllar önce yap. Sonra dinleriz. Acelemiz var. Şunu 2 saat yap bitir gidelim ya.
Game Awards.
Best Score and Music. Buna gelsin artık.
Goes to
Silent 2'ye gelsin artık.
Final Fantasy.
Legendary Gaming Franchise'a hangisi? Need for Speed mi? Forza mı? Sonic. Legendary Gaming Franchise derken Sonic Racing midir yani?
An origin story set in the brutal criminal underworld of
Evet. Mafia Redemption 2'ye bakalım. Bakalım ne kadar çakmışlar RDR'den. Bunu zaten görmedik mi? Bu sızdırıldı mı bu? Daha önce yayınlanmadı mı? Gördük bunu sanki. Anlatım olarak güzel olur. Bize mekanik olarak, dinamik olarak güzel şeyler verin. Hadi yazalım, bunu da yazalım. Mafia Lost City miydi? The Old Country. Bayağı oyun oldu ha. Hadi buna da yıldız atalım.
Now, more winners tonight at the Final Fantasy VII Rebirth and Silent Hill 2.
Silent Hill 2 artık. Bir zahmet, bir zahmet. Bir tane ödül verin bari.
And the Game Award for Audio Design goes to Senua's Saga, Hellblade 2. Congratulations, Zone Zero.
Black Myth.
And the Game Award 100 Black Myth Wukong.
Black Myth Wukong. Wukong. Tabii ki.
Congratulations.
Geçmece. Kaçmaca. Steam'de 75 indirimde.
Wow.
Oo!
My year, the Game Awards with. Yeah.
Yeah.
Güzel gözüküyor da nasıl bir oynanış olacak?
Crisis in the area, we get a call, and guess who answers?
Bu ne lan, Zenci Stanley mi? Wolf Among Us. Okey, bu oynanır. Diyalog seçimi olan dizi gibi bir şey olacak.
You gonna eat those twinks?
Batman mi o? Batman de var. Dispatch oynanır. Batman varsa oynanır. Zenci Stanley var.
Oh, no, I
Güzel müzikle girdi o. Max Payne 4 de çıldıralım şurada.
The Game Awards. It felt
<laughs> Silent Hill 2 artık. Artık Silent Hill 2. Artık Silent Hill 2. Evet.
Damn disease 3 years ago.
Metaphor.
Puh! Bir ödül be, bir ödül be. İyi remake yapmak suç mu?
So first of all, I think it's secrecy, building a brand new
Az kaldı 1 saat 40 dakika. Sony ha. Bir dakika, bir dakika. Naughty Dog oyunu mu bu? That Brought You. Crash Bandicoot, Jak and Daxter. Naughty Dog oyunu. Oyun ismi alayım. Yeni IP'ye geçmeleri müthiş. Intergalactic yazdım seni. Yıldız Intergalactic. Naughty Dog yapıyorsa vardır bir bildiği. 2026'da PC'de zaten. Fantazio'ya çok ödül dağıttı. Balatro'ya çok ödül dağıttı.
They actually also know which game is going to win next year. Now, how do I know this? Studio made their game because they wanted to make a game that they wanted to play themselves.
Stüdyo oynamak istediği, yapmak istediği oyunu yaptı.
They created it because it hadn't been created before.
Yapılmamış olduğu için yaptı.
They didn't make it to increase market share.
Pazar değerini arttırmak, marka değerini arttırmak için değil.
They didn't make it to service a brand.
Güzel konuşuyor.
They didn't have to meet arbitrary sales targets or fear being laid off if they didn't meet those targets. And furthermore,
Çok güzel konuşuyor. Kime verecek acaba? Metafor'a verebilir. Metafor'a verme ihtimali yüksek. Buna veremeyecek. Veremez. Buna verirse üzülürüm. Buna verecek. %100. Ya Astrobot ya Fantazio. Aa, bu da olabilir. Bunu unuttuk.
and the game of the year is Astro Bot!
Evet. Bu da alabiliriz. Red Dead Redemption 1 ve Half-Life 2'nin hakkı yendi. Yok. Hoşuma gitmedi. Kendi oyun ödüllerimi yapacağım.